Değerli arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sherlock Holmes'un Sussex Vampiri'nin Macerası adlı kitaptan bir bölüm seslendireceğim. Boscombe Vadisi'nin Sırrı. İyi dinlemeler. Bir sabah eşimle kahvaltı yaparken Sherlock Holmes'ten bir telgraf aldım. Telgrafta şunlar yazıyordu. Bana ayıracak birkaç günün var mı? Batı İngiltere'deki Boscombe Vadisi trajedisini araştırıyorum. Oraya benimle birlikte gelebilirsen çok iyi olur. Havası ve manzarası mükemmel bir yer. on bir on beşte Paddington'dan ayrılmak gerek. Ne dersin sevgilim dedi. Eşim bana bakarak gidecek misin? Bilmiyorum aslında. Şu ara çok işim var. Anstruther işlerine göz kulak olabilir. Zaten son zamanlarda çok solgun görünüyorsun. Değişiklik sana iyi gelir. Hem Sherlock Holmes'un işleri çok ilgini çeker. Evet, ilgimi çekiyor. Ayrıca bana birçok katkısı da oluyor. Gitmeye karar verirsem bir an önce eşyalarımı toplamam lazım. Yalnızca yarım saatin var. Afganistan'daki kamp tecrübem beni dakik ve hazır bir yolcu haline getirmişti bile. Öyle çok fazla bir şeye ihtiyacım da olmadığı için yarım saatten daha kısa bir süre içinde hazırlanıp valizimi alarak Paddington istasyonuna doğru çıkmıştım bile. Sherlock Holmes'un uzun, zayıf yapısı gri pardösüsü ile daha da uzun ve zayıf görünüyordu. Holmes platformda bir aşağı bir yukarı dolaşıyordu. İyi ki geldin Watson, dedi. Yanımda tamamen güvenebileceğim biri olması beni çok rahatlatıyor. Sen köşedeki iki koltuğu tut, ben de gidip biletleri alayım. Holmes'un yanına aldığı kağıtları koltuğa bıraktım. Holmes yol boyunca bu kağıtları karıştırdı, okudu, üzerlerine notlar aldı. Sonra birdenbire onları kocaman bir top haline getirip raflardan birine fırlattı. Holmes'e şöyle seslendim. Olayla ilgili bir şeyler mi duydun? Hayır, son birkaç gündür gazete okumadım. London Press pek fazla bir şey yazmamış. Ben de diğer gazetelere bakıyorum. Konuyla ilgili her şeyi öğrenmek istiyorum. Anladığım kadarıyla bu da çok zor gibi görünen basit olaylardan biri.
Bu biraz çelişkili bir yaklaşım. Ama tamamen doğru. Tuhaflık her zaman bir ipucudur. En sıradan ve özelliksiz suçlar sonuçlandırılması en zor olanlardır. Bu olayla öldürülen adamın oğluna karşı çok ağır bir suçlama yapılmış. Yani bu bir cinayet, öyle mi? Öyle olduğu sanılıyor. Olanları kendim incelemeden kesin bir şey söylemem. Sana onlardan anladığım kadarıyla birkaç kelime ile özetleyeyim. Boscombe Vadisi, Herefordshire'daki Ross yakınlarında bir yer. Oradaki en büyük mal sahibi Bay John Turner'dır. Bu adam Avustralya'da çalışmış ve birkaç yıl önce Boscombe'ye dönmüş, sahibi olduğu çiftliklerden birini yine daha önce Avustralya'da bulunmuş olan Charles'e kiralamış. İki adam birbirlerini oradan tanıdıkları için aynı yere taşınmaları çok normal. Turner daha zengin biri olduğu için Charlie onun kiracısı olduğu halde hala bir arada olduklarına göre arkadaşlıklarında hiçbir değişiklik olmamış. mister Charlie'nin on sekiz yaşında bir oğlu ve Turner'ın da yine aynı yaşlarda bir kızı var. İkisinin de eşleri hayatta değil. Her ikisi de sporu çok sevdiği ve civardaki yarışlara gittikleri halde buradaki ailelerle komşuluk ilişkileri kurmaktan kaçınmışlar. mister Charlie iki hizmetçisi var. Bir erkek ve bir bayan. Turner daha iyi durumda, en azından yarım düzine hizmetçisi var. İşte bu iki aile ile, ile ilgili edindiğim tüm bilgi bu. üç Haziran'da yeni, yani geçen pazartesi Carty, Carty evinden öğle vakti üç civarında ayrılmış ve Boscombe Vadisi'ndeki Boscombe Gölü'ne gitmiş. Sabah yanında çalışan adamla birlikte Rossa'daymış ve bir ara saat üçte çok önemli bir randevusu olduğu için acele etmesi gerektiğini söylemiş. Ve o randevudan geri dönememiş. Hatherley çiftlik evi ve Boscombe Gölü'nün arası çeyrek mil ve onun bu yoldan geçtiğini gören iki kişi var. Biri ismini vermeyen yaşlı bir kadın, diğeri ise Bay Turner'ın av bekçisi William Crowther.
Her iki görgü tanığı da Bay Charlie'nin yalnız olduğunu söylüyorlar. Av bekçisi Bay Charlie'nin ardından oğlu James, James'in de koltuğunun altında bir silahla oradan geçtiğini görmüş. Ona göre oğlu babası içkili olduğu için onu takip ediyormuş. Baba ve oğlu son gören kişi William Crowther. Boscombe Gölü şık, ağaçlıklı bir yer. Gölün etrafı sazlıklarla ve çalılarla dolu. Av bekçisinin on dört yaşındaki kızı da o sırada Peyton ağaçlarının arasında çiçek topluyormuş. Kız Bay Charlie'nin ve oğlunun gölün hemen kenarında ciddi şekilde tartışırken gördüğünü söylüyor. Bay Charlie'nin oğluna çok sert şekilde konuştuğunu ve oğlunun da babasına vuracakmış gibi elini havaya kaldırdığını görmüş. Olanlardan korktuğu için koşup annesinin yanına gelerek ona Charlie'lerin gölün kenarında tartıştıklarını ve kavga etmelerinden endişe ettiğini söylemiş. Cümlesini tamamlar tamamlamaz da babasını gölün, gölün kenarında ölü bulduğunu söyleyen genç Charlie oraya gelip ev sahibinden yardım istemiş. Çocuk o kadar heyecanlıymış ki yanında ne şapkası ne silahı varmış. Kıyafetinin kolları da kanla kaplı bir şekilde gelmiş. Çocuğu izleyerek gönül, gölün kenarındaki çalıların arasındaki babasının cansız bedeninin yattığı yere ulaşmışlar. Görülen manzara çok korkunçmuş. Adamın kafasına ağır bir silahla defalarca vurulmuş ve adamın kafatasına şiddetli bir şekilde dipçiyle vurulduğu anlaşılan oğlunun silahı cesedin birkaç adım ilerisinde bulunmuş. Bu durumda genç adam Willful cinayeti iddiasıyla tutuklanmış. Çarşamba günü de delikanlı Rossa'da yargıç önüne çıkarılmış ve karar daha ileri bir tarihe ertelenmiş. Bunlar sorgu, sorgu yargıcına mahkemeye verilen gerçekler. Daha korkunç bir olay düşünemiyorum diye cevap verdi Holmes düşünceli bir şekilde. Her şey apaçık ortada gibi görünüyor ama biraz kendi bakış açını oluşturup olayı yeniden incelersen sanılanlardan daha farklı bir noktaya işaret ettiklerini görürsün. Tabi itiraf etmeliyim ki olanlar tamamen genç adamın aleyhine gibi görünüyor ve hatta onun gerçekten suçlu olması da mümkün.
Çevrede yaşayan pek çok insan olmasına rağmen genç adamın suçsuz olduğuna inanan komşu, evin kızı Bayan Turner olayı bana mektupla bildirdi. Scarlett olayından hatırlayacağın Lestrade avukat olarak tutmuş. İşte bu yüzden bizim gibi orta yaşlı iki adam evde oturup sakince kahvaltı edeceği yerde saatte elli mil kat edip batıya gidiyoruz. Korkarım dedim. Bu olaydaki gerçekler öylesine açık ki farklı pek bir şey bulam bulabileceğini sanmıyorum. Apaçık bir gerçekten daha yanıltıcı bir şey olamaz diye cevap verdi gülerek. Ayrıca Bay Lestrade'ın hiçbir şekilde fark edemeyeceği başka kesin gerçeklere ulaşma şansına sahip olabiliriz. Onun üstesinden gelemeyeceği, hatta anlayamayacağı konuları kabul edebilirim de çürütebilirim de. Beni tanırsın. Bunu kendimle övünmek için söylemiyorum. İlk örneği ele alalım. Senin yatak odasındaki pencere sağ tarafta, buna kolayca anlayabiliyorum. Benim sorguladığım şu. Bay Lestrade bu kadar açık bir şeyi tahmin edebilir mi? Hayatta tahmin edemez, diye cevapladı Watson. Sevgili dostum, seni çok iyi tanıyorum. Seni tam olarak ifade eden askeri disiplini çok iyi biliyorum. Her sabah tıraş olursun, hatta bu aralar gün ağarmasıyla birlikte tıraş oluyorsun. Ama yine yüzün sol tarafının alt kısmında ve çenenin etrafında kirli sakal olduğunu görüyorum. Bu da o ışığın o kısmı kısma diğer yerlere oranla daha az vurmasının bir sonucu. İşte bu gözlem yapmanın ve sonuç çıkarmanın önemli bir örneği. Benim sırrım da bu. İncelediğimiz olayda soruşturmada gözden kaçan bir ya da iki küçük nokta var. Bunlar dikkate değer şeyler. Neymiş onlar? Çocuk hemen tutuklanmamış. Hatherley çiftliğine döndükten sonra tutuklanmış. Polis teşkilatının kayıtlarında kendisine tutuklandığı söylendiğinde hiç şaşırmadığı yazılı ve bu davranışı yargıcın kafasında bazı şüpheler oluşmasına sebep olmuş. Öyleyse bu bir itiraf dedim. Hayır. Hemen peşinden masumiyetin itirazı geliyor. Bu kadar korkunç bir olaylar zincirinin içinde en çok şüphe eden taraf da bu. Tam tersine dedi Holmes. Bu varsayımlarımızın arasından Sıyrılmamızı sağlayacak en önemli nokta bu. Çocuk masum olabileceği gibi her şeyin aleyhinde olduğunu fark edemeyecek kadar da aptal olamaz. Eğer tutuklanmasına şaşırmış olsaydı bu durum bana fazlasıyla şüpheli gelirdi. Çünkü böyle bir durumda şaşırmak ya da karşı çıkmak ancak yalan söyleyen birinin davranış şeklidir. Olayı böylesine samimi bir biçimde karşılaması ve masumiyetinden kaynaklanıyor ya da fazlasıyla kendine hakim ve sert yapısının bir sonucu, bununla birlikte babasının cansız bedeninin yanında durduğunu ve olayları gören genç kızın ifadesine göre vuracakmış gibi elini kaldırdığını düşünürsek davranış tarzı bir evlada yakışacak cinsten değil. Evet arkadaşlar, on altıncı sayfada kaldım. Diğer kalanla devam edeceğim. Ee, umarım beğenirsiniz. Sherlock Holmes'un güzel bir kitabı. Ee, bunu ayrıca aşağı, ayrıyeten aşağı link olarak bırakacağım. İyi geceler diliyorum. Görüşürüz.